Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. La Liga Team of Season çıktı. Ee, birkaç gün bekledim ben de. Ee, aslında cumartesi ya pazar akşamı çekiyorum bunu. Cuma akşamı çıktı. İki gün bekledim. Ee, fiyatlar otursun diye bir oyunculara bir göreyim. Birkaç tane yayıncı izleyeyim bu pahalı oyuncuları kullanan. Ben birkaçını deneyebildiğim kadar deneyeyim dedim. Ee, ve sonuç olarak bu videoyu çekmeye karar verdim. Artık zamanı geldiğini düşündüm. Ee, tek tek oyuncuları inceleyeceğiz. Ee, bayağı bir oyuncu var önümüzde. Bütün çıkan oyuncular, bütün çıkan görev oyuncularını nasıl yapabileceğinizi bahsedeceğim en kolay ve hızlı bir şekilde. Ee, ben de tamamladım bazı görev oyuncularını ee, ve S B C e, kartları yapmaya değer mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Katıl butonu, e, katıl butonuna tıklayarak e, bana destek olup çeşitli ayrıcalıklar kazanabilirsiniz. E, bu ayrıcalıkları yakında açıklayacağım. E, bu canlı yayınlarımız da başlamak üzere artık. E, canlı yayınlarda ayrıcalıklar, e, çeşitli özel rozetler ve ilerideki çekilişlerde ayrıcalık hakkı kazanacaksınız. E, siz de katıl butonuna tıklayıp bana destek olabilirsiniz dedikten sonra evet videomuza geçelim. Şimdi şovun yıldızı <clears throat> Lionel Andres Messi. Of, şöyle kıyasladığımız zaman e, ilginç bir durum var. Şimdi defans zaten çok önemli değil ama e, Team of the Year yılın oyuncusu Messi beş fizik daha iyi, iki hız daha yavaş, bir şut daha kötü. Şimdi yani Messi'nin ne kadar iyi şut çektiğini, ne kadar hızlı olduğunu zaten biliyoruz. Acaba o iki şeyi feragat edip beş fiziği almak daha mı iyi? Emin değilim bunda. E, Team of the Year kartının zıplaması beş, e, enerjisi yani dayanıklılığı altı, gücü beş ve e, agresifliği üç daha fazla. Ama e, diğer kartıyla kıyasladığımız zaman da koşu hızı iki daha düşük, e, şut gücü ve bazı voley ve penaltıları da birer daha düşük. Yani açıkçası fiyatları da aynı gibi. Hangisini tercih edeceğiniz sizin Messi'den ne istediğinize bağlı biraz daha. Büyük ihtimalle onu on numara ve daha böyle bir kanatta kullanmak istiyorsanız herhalde şey daha iyidir Team of Season, ama onu biraz daha böyle santrafor mevkinde oynatmak istiyorsanız da e, Team of the Year yani yılın oyuncusu kartı daha iyi olacaktır. E, bu parayı kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum ben oyunun en iyi kartlarından bir tanesi zaten doksan dokuz Messi. Üzerinde çok bir şey konuşmamıza gerek yok. Evet şimdi ya inanılmaz bir kart. Kesinlikle parasını ediyor, kabul şey hak ediyor. Gerçekten muazzam bir kart. Benim düşündüğüm şey acaba oyunun en iyi ikinci savunması mı? Oyunun en iyi üçüncü savunması mı? Oyunun en iyi birinci savunması mı? İkonları çıkarırsak. Ee, ikonlarla da kıyaslayabiliriz. Hani ben şu andaki ikonları bunun içine dahil etmek istemiyorum. Ee, acaba yani Team of Season, Joe Gomez, Team of Season, e, Van Dijk ve Team of the Season Ramos var şu an aklımda. Bu isimlerle kıyaslayacağım onu şimdilik. Şöyle istiyorsanız kısa bir kıyaslama yapalım arkadaşlar. Gomez'den ben bir tık daha geride bırakacağım onu şimdilik. doksan dokuzluk Van Dijk. Ama hangisi daha iyi? Onu bir bakmam lazım.
Ee, çok yakınlar. Çok önemli bir fark yok ama daha pahalı olduğu için hadi ya da iki tane Team of Season'ı kıyaslayalım. Bir de buraya birazdan inceleyeceğimiz Ramos'a bakacağız. Uuu, Ramos. Yani şu an benim gördüğüm şey, burada baktığım şey Varane'ın bir tık daha iyi olduğu söylüyor. Çünkü doksan beş pace çok saçma gerçekten. Ya bence çok... Bu sayfa hatta şöyle dursun. Ramos'u da inceledikten sonra dönüp tekrar bakalım buraya bir. Bir merak ettiğim şey de şu. Stoperleri hızına göre sıralıyorum. Evet, oyunun en hızlı stoperi. Bu kartı da denemek istiyorum bu arada. Hala aklımda şu iki o para. Evet, Walker gerçekten. Ya oyunun en hızlı stoperi şu an kendisi. Yani ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. doksan beş hız. Şimdi tek tek özelliklerine bir bakalım Rafael Varane'ın. Uf. Yani muhteşem ya. seksen üç stamina dışında herhangi bir sorun görmüyorum. Ya gerçekten bence çok iyi. Bunda hiç sorun yarattığını sanmıyorum. Çok ekstra bir kart. Oyunun en iyi savunma, en iyi birkaç savunmasından biri bence. Bu parayı kesinlikle hak ediyor bence. Ee, yani evet, Van Dijk'ın bir milyon daha pahalı olduğunu düşünürsek bence Varane gerçekten bu parayı hak ediyor. Ee, şimdi evet. E, bence biraz da şöyle bir özelliği var bu Team of Season'ın. Bence bu arada şeyden daha iyi. Premier Lig'den daha iyi. Ee, biz sanki böyle bir çoğu oyuncuya artık böyle futbol kariyerinin bitime çok yaklaşmış çoğu oyuncuya bir saygı duruşu gibi bu Team of Season. Bunlardan biri de Karim, Yarim, Benzema. Yani Yarim Benzema şaka bir yana gerçekten yani şutla ilgili herhangi bir cümle kurmayacağım. Balans ki bir seksen beş, yani balans da fena değil. Ya burası çok iyi, burası çok iyi, burası çok iyi. Bence inanılmaz bir kart. Yani dokuz yüz K eder mi? dokuz yüz K'ya daha iyisini alabilir misiniz? Bence daha iyisini alamazsınız. Büyük ihtimalle dengini alabilirsiniz. Sadece demek istiyorum. Bence inanılmaz bir kart. dört dört de çok iyi. Keşke şurası biraz daha iyi olsaymış şu iki özellik ama onun dışında kusursuz bir kart bence. Benzema. Şimdi gelelim. Benzema'nın da bir tık üstü bence. Skill'ı bir tane daha düşük ama burası inanılmaz. Burası inanılmaz ki bence acceleration çok önemli bu sene ve doksan dört. Şutla, şutla ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. Burayla ve burayla ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. Dehşet bir kart. Bu da bir seksen iki. High medium Benzema neymiş? Low medium. Ah, sanki Suarez bir tık daha iyi zaten beş yüz K fark olmasından da anlıyoruz. Peki Suarez bir nokta dört eder mi? Bu da güzel bir soru. Bence Suarez bir nokta dört eder ya. Çok üst düzey bir santrafora benziyor. Şimdi pekten çıkarmak istemeyeceğimiz, yani salı günü gelecek garanti La Liga, e, S B C'sinden çıkarmak istemeyeceğimiz ilk kart şu ana kadar karşımıza gelen. E, bununla birlikte, e, ne isteyecek sizce? Premier Lig'de seksen yedi mi seksen sekiz mi istemişti? Yanlış hatırlamıyorsam ikisinden birini istemiştim. Premier Lig'de aynı olur. Premier Lig'den daha pahalı veya daha ucuz olacağını düşünmüyorum. Premier Lig S B C'si kaç overall istediyse seksen yedi veya seksen sekiz, tam emin değilim. E, bu La Liga'da aynısını isteyecektir diye düşünüyorum. Diğerleri ondan bir tık daha düşük bile olabilir bundan sonraki büyük ligler. Ee, evet, şimdi şöyle bir bakıyoruz. Jan Oblak.
İyi bir kaleci. Oyunun en iyi kalecilerinden biri zaten. Ki onu zaten şey Basic'te bıraktığınız zaman ki en iyi kale şeydir. doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan beş oluyor ki doksan beşte kicking, öbürü de hız zaten. Çok üzerinde bir şey söylememe gerek yok. yüz K'da bayağı uygun bir fiyat bence onun için. Oyunun en iyi kalecilerinden biri. Belki de en iyisi. Denemek lazım. Kaleci arasında çok bir fark yok bence bu sene. Birkaç üst düzey kaleci. Kim bunlar diye soruyorsanız Yashin, Team of the Season ya da Team of the Year Alisson. Ee, benim Van der Sar'ın inanılmaz bir hastasıyım. Lehmann'la ilgili çok iyi şeyler duydum. Ee, ve tabii ki yeni gelen şey de inanılmaz. Ter Stegen ve Oblak. Ee, evet şimdi Ramos. Ramos da bence inanılmaz bir saygı duruşu kazanmış. Ama ben bu kartı orta sahada oynatmaya kıyamam herhalde. Şey, e, savunmada oynatmaya kıyamam herhalde. Yani tam bir orta saha kartı bence kart. Ben olsam beşli savunmada başlatıp ya çıkarsa size tavsiyem beşli savunmada başlatıp orta sahaya koymanız. Yani dehşet bir kart. Dehşetül vahşet bir kart hatta. Gerçekten inanılmaz bir kart. Staminası da var. Her şeyi var. Yani ne peki Umut orta sahada oynatalım diyorsun. Çok biliyorsun. Ne basarız buna derseniz Engine olabilir. doksan iki overall ya da doksan altı overall bir defansif orta saha alıyor. Ya da biraz daha da hücumcu ben istiyorum diyorsanız bunu basabilirsiniz. O zaman doksan dört oluyor veya Shadow basıp <laughs> doksan sekizlik bir stoper de elde edebilirsiniz. Ama bence Engine güzel. Engine gerçekten güzel bence. Ee, evet Ramos da inanılmaz ve bence bedava bu fiyata. S B C kartıyla bir kıyaslayalım. Şimdi o geldi aklıma. Belki S B C... Yok, böyle yapmamıza gerek yok. Şöyle bir kıyaslayalım. S B C kartının şutu üç fazla. Diğer her şeyleri dehşet daha az. Arada da dört yüz K var. Biri satılabilir, biri satılamaz. Kesinlikle buna gitmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Nabil Fekir üç weak foot'u dışında saçmalık bir kart. Gerçekten saçmalık bir kart. Stamina seksen yedi yeterli olur. Diğer her şey inanılmaz. Kesinlikle denemek istediğim kartların başında geliyor. Ah şöyle beş yüz K'lara gelse de hemen alsam diye düşünüyorum. beş yüz K'm olmamasına rağmen <laughs> inanılmaz bir kart. Fekir de kesinlikle parasını hak ediyor. Bence şu ana kadar çıkmış en iyi, e, Team of Season bu seneki. Ve Kroos. Yani Kroos da inanılmaz bir hız almış. Yani şöyle söyleyeyim size. otuz altı hız upgrade almış. kırk beşten seksen bire çıkmış. Herhangi bir sarı yok neredeyse. Sprint speed'i yetmiş üç. E, heading düşük. Tackle ve aggression orta sahayı domine eder. Ndidi gibi bir oyuncunun yanında koyabileceğim yegane isim şu an bir numaralı hedefim. Alacağım kartların içinde Toni Kroos. Griezmann sol kanat olmuş, iyi de olmuş. Weak foot'u dışında herhangi bir sorun görmüyorum. Şimdi bu kartı daha pahalı çünkü bu kartın weak foot'u beş diye hatırlıyorum. Aynen bu kartın beş weak foot'u var. Ee, büyük ihtimalle üç weak foot'una rağmen bu kartı daha iyidir. O yüzden ben bunu almanızı tavsiye ediyorum, Griezmann'ı alacaksanız. E, Ter Stegen, Oblak'la ilgili söylediğim her şeyin aynısını söylüyorum. Basic bastığınız oyundaki en iyi kalecilerden birine dönüşüyor. O bu sefer her şey doksan dokuz oluyor speed dışında. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok. Belki de oyunun en iyi kalecisi oluyor. Çok iyi bir kart ve bedava o da. Umarım ama pack'ten çıkarmazsınız. Şimdi manevi evlatlarımdan Santi Cazorla o sakatlığı kazı yaşamasaydı inanılmaz bir önü açıktı. Yani çok güzel bir kart yapmışlar. Çok sevindim Santi Cazorla'nın böyle bir kart olduğu için. Onu da almak şeyimden geleni yapacağım.
E, kesinlikle deneyeceğim onu da. dört beş zaten. Muhteşem komple bir kart. Yine defansif bir oyuncunun yanında oynatırsanız orta sahayı domine edeceksiniz e, diye düşünüyorum. Yani Dani Carvajal bile doksan üç hızlı inanılmaz bir kart. Herkes çok iyi. Yani özlediğimiz o La Liga günlerine döndük. E, hangi günlerden diye bahsediyoruz e, sorarsanız şöyle böyle bu El Clasico'nun herkes tarafından izlendiği, böyle sokakta insan olmadığı El Clasico zamanı ve e, FIFA'da Team of the Year'ın on bir tane La Liga oyuncusundan seçildiği ve tarihte tek yılın takımının hepsinin aynı ligden olduğu e, yıllardan bahsediyorum. Carvajal de çok iyi, inanılmaz solid, yani taş gibi bir sağ bek. Frenkie de Jong, e, hemen kıyaslayalım burayla. Bu kartı oyunda, oyunda oynadığım en iyi kart orta sahalardan birisiydi. İnşallah çıkartırız yani bu kartında. Ya gerçekten çok iyi kartlar var yani çok heyecanlıyım o yüzden şey S B C'si için. E, garanti pre şey La Liga S B C'si için hazırlıklarımı da yaptım. Bedavaya yapacağım zaten S B C'sinde. Ee, size de tavsiyem S B C'nin çıkmasını beklemeyin. Önceden kartlarınızı alın. Mümkünse pazar akşamı ya da pazartesi akşamı, bu videoyu izlediğinizin akşamında da e, alabilirsiniz. Salı günü gelecek çünkü sekizde S B C. E, bu kartta inanılmaz. E, Team of the Year ile ilgili karşılaştırdığımızda da Team of the Year'ın dribbling ve defans azıcık daha düşük. Fizik ve şutu daha fazla. Yine muhteşem bir kart. Team of the Year'ı bir tık daha iyi gibi gözüküyor ama ikisi de çok iyi zaten. Parejo çıkmasın, aman çıkmasın dediğimiz üçüncü kart şu ana kadar herhalde. Yani belki sağ beki de sayarsınız. Yani az sayıda kötü karttan bir tanesi, hala çok yavaş. Yani o kadar yavaş bir kart ki. Bak otuz beş hız upgrade almış, hala yetmiş altıda, skandal yani Parejo. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim Parejo ile ilgili. Moreno da çıkmasını istemeyeceğiniz kartlardan, güzel dursa da çok daha iyi kartlar var ondan ama yüz K'ya kadronuza alabileceğiniz bir kart. Uygun ve güzel bir kart. Şimdi Odegaard üç weak foot'u dışında muhteşem gözüküyor kart. Fekir'den bir tık daha kötü büyük ihtimalle. Ama zaten fiyat da çok uygun. Yine yani çok güzel böyle bir bir milyona falan inanılmaz Team of Season'larla dolu bir e, La Liga kadrosu kurabilirsiniz. Ve şimdi burada aman tanrım. Herkesin bu kartın ne kadar hastası olduğunu biliyorum. Şimdi bu kart da var ya, inanılmaz bir şey bu kart gerçekten. doksan hızlı stoper. Öf, ya parasını sonuna kadar hak ediyor. Ramos'tan bile iyi olmasa bile Ramos'a çok yakın olabilir. Gerçekten dehşet bir kart. Yine çıkmasını istemeyeceğimiz ama satın alıp rahatça kadronuzda oynatabileceğiniz çok iyi bir kart. Ee, ben bunu stoperde alıp oynatmayı düşünüyorum açıkçası. Şurası da çok iyi çünkü. Ee, stoperde alıp onu oynatacağım gibi duruyor şu ana kadar. Evet, e, devam ediyoruz. Lucas Perez yani yine iyi bak. Yine kötü değil özellikle. Yani yine çoğu kişinin kadrosuna girebilecek bir kart ama yani sadece hani satın alıp kullanabilirsiniz. İnşallah e, o S B C'den çıkarmazsınız ve evet, başınıza gelebilecek en kötü şey pack'ten açıyorsanız. Çünkü sağ kanat gözüküyor, Team of the Season gözüküyor, Arjantin gözüküyor. Siz Messi diye çığlık atmaya başlıyorsunuz. Karşınıza Lucas Ocampos geliyor. E, bunu saymazsak ama fena gözükmüyor kart. İyi bir hani ucuz ve orta bütçeli kadrolar için vazgeçilmez diyebilirim. Şimdi e, Avila S B C e, İspanya Ligi bütün e, takımlarını bitirdiğiniz zaman yani şuradaki Şu bütün takımları ben altı tanesi bitirmişim mesela. Şunları bitirdiğiniz zaman e, ki yakında bu Lig S B C'lerle ilgili de bir video yapacağım. E, para kasıp iyi pack'ler çıkarmanız için. Gördüğünüz gibi bakın ben bir sürü tamamlamışım. Her yerden bir sürü birkaç tane tamamlamışım. O takımların hepsini göstereceğim. Sizin de yapmanızı tavsiye edeceğim açıkçası. Onunla da ilgili bir video gelecek açıkçası. Ee, niye bu kadar açıkçası dediğimi de bilmiyorum. Neyse, Avila üç yüz on K eder mi? Şimdi üç yüz on K diye bakmamamız lazım buna. üç yüz elli K civarıdır yaklaşık e, bütün şeyleri yapacağım ama pek değerlerine düştüğünüzde belki artıya geçeceksiniz. Ama her şeyden çok kötü açtığınızı düşünürsek de yaklaşık değeri iki yüz K'ya falan gelir diye düşünüyorum. E, çok iyi pekler var çünkü. Şimdi şut iyi, positioning çok düşük. Niye bilmiyorum. Pas rezalet. Bayağı rezalet pas. Santrafor. Stamina kötü. üç dört bence değmez açıkçası ama pekler için yapabilirsiniz. Şimdi yeni gelen bir S B C, e, Ansu Fati, video izlediğinizde hala süresi kalmış olması gerekiyor doğru hatırlıyorsam. Ansu Fati'ye de şöyle baktığımız zaman aynen bakayım kaçında bitiyormuş. beşin on üçünde bitiyor. Siz videoyu on birinde izleyeceksiniz. Ansu Fati güzel duruyor ama yani gerek var mı? Gerçekten çok fazla satılamaz, satılamaz kartınız varsa ve Ansu Fati'yi seviyorsanız yapabilirsiniz. Kadronuza da uyuyorsa. Yoksa çok büyük tavsiye etmiyorum ama kart da kötü durmuyor açıkçası. dört dört çok iyi dribbling, yeterli pas, iyi şut. Yani bence güzel bir kart. Staminası biraz daha fazla olabilirmiş. Onun dışında gayet güzel bir kart. Ama dediğim gibi yani bir sürü tots geliyor. Hani o kadroda gerçekten ona yer kalacağına inanıyorsanız yapın. Saul o da on dördünde bitiyormuş. Ya bence gerek yok Saul'a. Yani Saul'u yapacaksanız da arkadaşlar şöyle çok fazla satılamazınız olması gerekiyor ve kesinlikle kesinlikle Team of the Season pack'inizin açılmasını bekleyin. Garanti salı günü Team of the Season pack'inizi açtığınızda belki Toni Kroos çıkacak. Çok benzer bir oyuncu şeyle Saul'la ya da daha iyisi çıkacak. Yani orta sahada hani oynatabileceğiz belki Cazorla çıkacak. O yüzden hani yer kalmayacak belki. O yüzden garanti Team of Season paketinizi açın. Şöyle bir kadronuza bakın. Hala Saul'a ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız ve hala satılamaz kartınız varsa o zaman yapabilirsiniz. Ve Reguilon son iki görev kartına gelelim. İlk önce Mariano'dan başlayayım. Ben Mariano'yu bitirdim. Nasıl yaptığımı da hemen hatırlamaya çalışayım. Bakayım görevleri burada yazmışlar mı? Yazmışlar sağ olsunlar. La Liga oyuncularıyla üç gol atıyorsunuz. İki ayrı Squad Battle maçında. Pardon. üç gol atıyorsunuz iki ayrı Squad Battle maçında. La Liga oyuncularıyla gol asist yapıyorsunuz dört ayrı Squad Battle maçında. seksen fizikli forvetlerle iki gol atıp şey iki, iki farklı şey iki sıfır yeniyorsunuz en az. E, çünkü gol yememeniz gerekiyor ve altı ayrı Squad Battle galibiyetinde de plase ile gol atıyorsunuz. Ben şeyi seçtim burada. Hmm, San Jose'yi seçtim. Herkes de bunu kullanabilir. Bayağı güzel bir kart. Göründüğü gibi değil. Hani çok daha iyi göründüğünden. Willian San Jose bir nokta dört şey bir nokta dört milyon diyordum. bin dört yüze alıp dört dört fiziği de yeterli. İnanılmaz şut çekiyor. Gerçekten akıyor. Niye? Bu böyle değil yani. Gerçekten kart bende çok hissedildi ama Squad Battle zaten. Ee, San Jose ile yapabilirsiniz Mariano görevini. Ee, bence kesinlikle yapın. Squad Battle olan zaten görevi her hafta kesin yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, hatta şöyle göstereyim ben size.
Bakın. Mariano, Romarinho, bakın ikisini de yapmışım görevlerin. Bunlar da S B C'ye gidecek. Bir sürü kart S B C'ye gidecek buradan. Ee, hani siz de yapmanızı tavsiye ediyorum. Kart fena değil ama hani beğenmezseniz de S B C'ye yollarsınız. üç skill dışında ve staminası dışında net bir sorunu yok bence kartın. Santrafor olarak oynatır ama kanatta çok iş yapmıyor bence. Şimdi Reguilon'a gelelim. Reguilon'u yapmadım. Biraz üşendim açıkçası. Ama siz üşenmeyin, yapın. S B C'ye koyarsınız en kötü. Her zaman aynı şeyi söylüyorum. Ee, bunlar güzel fırsatlar çünkü. doksan iki overall'lık bir oyuncu kendisi ve bayağı iyi de duruyor kart. Yani şöyle bir özelliğine de bir bakalım. Ee, Reguilon'un bayağı hızlı, bayağı iyi savunması olan ve stoper de koyarsınız. Çok iyi dribbling. Pası da var. Yani şut dışında her şeyi var. Komple inanılmaz bir kart. Ee, bence yapmanızda fayda var. Nasıl yapacağınıza da gelelim. İspanyol oyuncularla iki ara pas kolay. Asist Rival'da. Ee, savunma oyuncularıyla üç asist kolay. dört plase İspanyol oyuncular maksimum üç weak foot'uyla. Şöyle bakalım hemen. İspanyol oyuncular weak foot maksimum üç. Parayı da beş on K arası yapalım. Mesela Iago Aspas'la aynen Iago Aspas'la girip dört tane plase golü atabilirsiniz. Daha çok paranız varsa, daha iyi bütçeyle yapmak istiyorsanız o benim yaptığım gibi girin Futbin'e, sadece para sınırını daha yükseğe çekin. Hatta onu da söyleyeyim size. Mesela şöyle iki yüz ile beş yüz arası bakalım mesela. Adama Traore Tots mesela. Oo, bayağı düşmüş bu da. iki yüz kırk K'ya girip yapabilirsiniz. Adama Traore ile plase gol atabilirsiniz. Sonuncusu en zoru, en uğraştırıcısı. seksen altı hız ve üzeri La Liga'lı oyuncularla e, gol asist yapmanızı istiyor sekiz ayrı rival galibiyetinde. Aynen. Onun için de şöyle direkten Iñaki Williams'ı ben size önereceğim. Şu kartı olur. Diğer dandik kartı da olur. dokuz K'lık. Bayağı güzel kart. E, fiziği de şey hızı da zaten seksen altı ve üzeri. Onunla da Reguilon'u yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sıradaki video garanti e, tots paketleri olacak. Benim ve birkaç kişinin birden açacağımız. Ondan sonra da fut Champions ödülleri gelecek. Arada da bir para kasma videosu yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. E, yeni bir videodan haberdar olmak için zili açabilirsiniz ve katıl butonuna tıklayıp bana destek olup ayrıcalıklar kazanabilirsiniz. Evet, bu videodan bu kadar şimdilik. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.